Hepinize tekrardan merhaba canlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız. E-futbol yani. Bu e-futbolun da adı bok gibi oldu yemin ederim. PES daha iyiydi. Oo, yeni mod gelmiş. Manik atarız. Geldi bakalım. Buradan Arsenal'ı alalım. Kim geldi? Yok, bok gibi vermem. Hiçbir şey vermiyor. Para olsun, güzel olsun. Bu değil de şu karizmayı ne zaman ekleyecekler oyuna ya? Uy. Baba Pro bir maç denk geldi. Karşı takıma bakalım. Cırtı. Adamdaki her şey bende var. Tony Adams, Ter Stegen, Kevin De Bruyne, Bellingham, Iniesta, Messi falan. Oğlum bende 105 Messi var lan. Ağlama adam ol. Yoruldum be.
Hello everybody and welcome to today's match. Turkey against Turkey.
Kendi arabaya basıyor zaten. Tony Adams. Tony Adams. Mbappe. Kylian Mbappe. Oha, Denison. Denison pasını gönderdi. Ya Costa Curta. Ronaldo gol imkan verirse ben alamadım ya. Kafayı yesin Denison. Helal Gianluigi Donnarumma. Sanki Herif AFK. Vallahi de billahi de AFK adam. Oğlum beleş coin baldan tatlı. Beleş coin. Beleş coin salamandırayım. Ronaldo. 103. Cristiano Ronaldo. Bunda. Beleşten koy. Ronaldo. Oradan bize değişik değişik hareketler yapma Ronaldo. Hemencik. En sevdiğim baldan tatlı coin. Şimdi coin'imize ne yapalım? Johan Cruyff paketi var. Rodri paketi var. Bu bok gibi zaten, bunu para verseler açmam. Aktürkoğlu falan paketi var. Adam gibi hiçbir paket yok. O yüzden biz de buradan Johan Cruyff paketine buradan nereden diyoruz? Sıfırla. Sıfırla. Sıfırla totem yapacağız. Büyük ihtimal hiçbir bok çıkmayacak ama. Canım çok sıkıldığı için totem yapıyorum. Şimdi birkaç saniye Cruyff'a böyle girip bakalım. Böyle bakalım nerede oynuyor? 106 Cruyff. Şunlara falan bakalım. Hiçbir bok olmayacağını bile bile bakalım. Şimdi bir sikim vermeyecek. Aa, Stoichkov da buradaymış. Stoichkov'a da bakalım. İşte. Şimdi ana hiç paramız yok. O yüzden hiç bok da çıkmıyor. Aynen öyle. Anca zaten hiçbir sikim çıkmıyor. İzliyoruz arkadaşlar. Hop, bok çıktı. Kutuya belki bir tane daha basarım. Neyse candereler. Benim de canım sıkıldı zaten. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Candereler görüşürüz.